Öncekinde az like geldiği için bu sefer de işte 5 lirayla yapacağım. Çok az like geldi. Gelmedi daha doğrusu. Hemen yarın bir dahakine hemen kırtasiyede yapacağım alışverişi. Bu sefer Hep Center'a gidiyorum. Hadi bakalım. Hep bak. Tekerlem şöyle olacak. Şu Hep Center Nar kırtasiye ismini de söyleyeyim. Yanlışlıkla söyledim de. Eğit Kop. BİM A101. Öyle işte. Bir tane daha kırtasiye var. Onun ismini söyleyeyim, oraya gideceğim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yorumları şey de yazabilirsiniz. Kırtasiye, marketin ismini, Migros'a da gidebilirim. Yani onları yazabilirsiniz. Onlara göre gelip gidebilirim. Söyleyeyim. Hadi bay. 5 dakikadır gelirim, hala Epcenter'a gelemiyorum. Neyse devam. Arkadaşlar son dakika değiştirdim artık. Epicenter uzak, Eğit Kop'a gitmeye karar verdim. Devam. Bir dedik, hadi bakalım. 5 liraya cips yok. Bunlar gelmiş. Güzel. Neyse. Ana oyuncak var. Oyuncak reyonunda hiç yoktuk da. Burada da yok ya. Ana bunlar ne kadarmış? Aa para gitti. Abo. Bunlarda olan var mı bu arada arkadaşlar? Sattı, bu köpükten yapılmış. Bunlar da iyi. 5 liralık şey yok ya. 6 liralık buldum ya. Mesela 5 liraya bir şeker var. Büyük ihtimal onu alacağım. Evet, tek şeker var. Arkadaşlar o zaman çikolata yemedim. 6 liraya bundan da alabilirim. Bilmiyorum. Bakacağız. Bundan alacağım arkadaşlar. 6 lira. Bakalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar sodayı açtırdım. Bu gayet iyi ama. 6 uçmuş bu arada ben. Yani yine o sefer eledim ama kar yanında cüzdan vardı. Bu kartonu da çöp atmamı istediler. Onu atıyorum şimdi. Hadi bakalım. Of çok güneş var. Arkadaşlar like atın artık he. Hadi bay bay.